Bırakmış. Bu gözler Valorant'ta böyle şeylere şahit oldu. Bakalım dur.
Oo, o klip benim de izlemem lazım.
Ne ki o? O ne?
Senin pistolü anlatmadılar mı ya?
Karşılaşma bulundu.
Ha yok yok.
Ben de o sandım. Benim onu bir görmem lazım abi. <chuckles> Onu chat'e bir atsınlar ya.
O pistol round'unu şey yapmam. Valorant Diamond 3 Elo'da yaşananlar.
O bir Raze'in var senin burada.
Göze niye ateş etmiyor bu?
Hello guys.
Hello.
Hello.
I can feel
Yardım edin amına koyayım, yardım edin.
Abi Raze'i acil alman lazım.
<laughs> Oğlum şu videoyu izle. <laughs> Oğlum bu ne? Hey guys. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Çok iyi ya.
Yardım edin amına koyayım, yardım edin.
Berkan abi klip izle.
Oha!
Dur bakacağım.
Ben şimdi gördüm. Bu ne lan?
Oğlum siz nesiniz ya? Bu ne lan?